Like Nastya.
Parti zamanı.
Hmm, parti zamanı. Hmm. Hmm. Hmm.
Wow, hadi oraya gidelim. Evet evet, hadi hadi.
Hmm.
Ups. Wow.
Parti zamanı.
Oh. Hmm. Hmm.
Hmm.
Aa! Merhaba, hayvan kontrol merkezi mi? Evet, yılan. Tamam, hoşça kal. Ne? O da ne? Hmm.
Ha? Oh. Oh. Oh! Oh! Ah! Aha!
Aha.
Alo?
Ew.
Çocuklar, her şey yolunda mı?
Ay, ah!
Güle güle.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Oh!
Hayır. Hayır, hayır.
<laughs> Güle güle.
Olamaz, hayır. İntikam yükleniyor. Yardım edin. Hadi.
Hmm. Oh, oh, oh. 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 Ah. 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 Oh.
Hey dostum, şuna bak.
Oh. Ah. Ah. Ah.
Üzgünüz. Oh.
Ee, tamam. Ah, oh. Ah. Ee, oturun lütfen. Teşekkür ederim. Oh. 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 Evet, yaşasın. <laughs>
Hoşçakalın çocuklar. Next video. Merhaba Nastya. Merhaba. Muhteşem bir gece geçirmeye hazır mısın? Tabii ki. Pijama zamanı. Hayır. Tekrar deneyelim. Çok daha iyi. Yastık savaşı. Tamam Nastya, şimdi düşeceksin. Oh hayır, sen düşeceksin. Sonunda bitti. Wow! Çok güzel ve çok rahat. Şimdi bir şeyler yeme zamanı. Hadi.
Nastya acele et. Oh, doydum. Oh. Wow. Oh. E, makyaj malzemeni kullanabilir miyim? Malzemelerimi kullanamazsın. Hijyenik değil. Bir fikrim var. Maggie hiçbir yere gitme.
Hmm. Güzel.
Maskeler, onları seviyorum. Kremler. Bu da neyse. Hmm, bu rengi beğendim. Kasaya gitmeye hazırım.
Hadi gidelim.
Şimdi geldim, hazırım. Ne aldın? Malzemeler. Emin misin? Kesinlikle. O olamaz. Nastya ne yaptın? Su geçirmez. Silmek için mendilin var mı? Evet var. İşe yaramıyor. Nastya lavaboya gitmen lazım.
İki saat sonra.
Ay. Hı hı. Nastya yine mi? Nastya dudak dolgunlaştırıcı etkili bir şey bu. Çocuk makyajı kullanmalısın. Şimdi yüz maskesi zamanı. Hı hı.
Olamaz. Nastya, bu maske yetişkinler için. Cilt bakımınızı daima yaşınıza uygun seçmelisiniz. <laughs> Nastya, endişelenme. Organik bir maske yapabiliriz. Organik mi dedin? Organik bir yüz maskesi yapmak için biraz yumurta akı gerekiyor. Şimdi sıra sende. Şimdi yumurta akını karıştıralım. Limonlarımızı sıkıyoruz. Maskelerimizi sıvıya batıralım. Ve şimdi bekliyoruz. Görüyor musun? İşe yarıyor. Çocuk cildi için doğal bir fikrim daha var. Wow! Ve bir tane de benim için. Bu da gerçekten harika.
Kızlar, uyku zamanı.
Şimdi uyumak için cildimizi hazırlayalım. Hadi. Nastya bak, hassas ciltler için daima işaretlere bak. Hı hı.
Kızlar, şimdi kesinlikle yatma zamanı.
Tamam. Şimdi korkunç hikayeler zamanı. Oo! Next video.
Nastya!
Hı hı, tamam.
Hmm.
Hmm, sıkıldım.
Hey millet, havuz oyuncakları burada. Hadi gelin alın. Mükemmel havuz oyuncakları.
Merhaba.
Merhaba.
Hmm, bunu ve bunu almak istiyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim. Baba, baba.
Aha.
Bunlar çok küçük baba. Mm-mm-mm. Bu kadar sinirli olamazsın. Affedersiniz. Sanırım yanlış ürün verdiniz.
Oo, ohoy.
Teşekkürler. Baba, baba. Şişirir misin? Mm-mm. Görgü kurallarına uymalısın. Affedersiniz. Bu ürün bozuk.
Oo, hayır, hayır, hayır. Peki bir su evi ister misin?
<gasps> Evet. Bu nedir?
Su evi.
Hmm, tamam.
Ah! Siz çok iyi niyetlisiniz. Bu yüzden bunları size hediye etmek istiyorum.
Teşekkürler. Bak ne yapıyorum.
Çocuklar sabırlı ve kibar olun.
Next video.
Merhaba çocuklar. Merhaba. Kim ödül almak ister? Ben. Koltuğunuzdan kalkmayın ve hiçbir şeye dokunmayın.
Wow.
Hazır mısın? Evet. Wow. Herkes çok iyi iş çıkardı. Kimse kaybetmedi. Sonraki tur. Bakın orada ne var? Buraya gelin. Hadi gelin. Hadi çocuklar, hadi gelin. Hadi oynayalım, hadi oynayalım. Hadi oynayalım. Herkes çok iyi iş çıkardı. Kimse kaybetmedi. Sonraki tur.
Yummy. Yummy. Oh, wow.
Kim denemek ister?
No. No, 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 no.
İçeri girmek ister misin?
Hayır, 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 hayır. Şekerleri sevmiyoruz.
Şimdi hareket edebilirsin. Gözlerini kapat. Hmm. Gözlerini aç.
Tamam.
Kim bu oyuncakları ister? Ben, ben.
Ayağa kalkabilirsiniz. Kim okşamak ister? Sıradaki round. Kim dondurma ister? Bir sürü lezzet kim denemek ister? Ben kazandım. Tebrikler, sen kazandın. Eğlenmeye hazır mısınız? Hadi gidelim, hadi gidelim.
Next video. Oynamak istiyorum.
Millet, lütfen temizliğe yardım eder misiniz? Hadi oynayalım Naomi.
Biz de oynamak istiyoruz, haksızlık.
Siz bebek misiniz?
Hı hı. Biz de yirmi dört saat bebek gibi davranabiliriz.
Tamam.
Yehey! Woo! Vay canına. Wow.
Öğle yemeği çocuklar.
Tamam. Hmm. Ben pizza istiyorum. Hmm. Dondurma istiyorum. Oo. Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm.
Iıı, ay.
Hı, sadece bebek maması. Çalışma zamanı.
Wow! Neden ders çalışmak zorundayız? Hmm, oyun oynamak istiyoruz. H, H, P, P, Y. Happy! Kayıp hayvanları bulun. Penguen, Yunus, sincap, tavşan, sarı, mavi, yeşil, kırmızı.
Şekerleme zamanı.
Hayır, hayır. Hmm, hı hı. Uyumak istiyorum. Makyaj zamanı. Hmm.
Hayır, hayır, hayır. Sadece bebek makyajı.
Oh hayır. Hmm. Bu nedir?
Şimdi dışarıda oynama zamanı.
Çok eğlenceli.
Hayır, hayır, hayır. Bu bebekler için uygun değil.
Tamam.
İşte burası bebekler için.
Hmm.
Televizyon zamanı.
Hmm, hmm, bu bebekler için. Artık bebek olmak istemiyorum. Ben de. Hmm, hı hı.
Öyleyse temizlik zamanı.
Tamam. La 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 la.